İlgiyle takip edilen Müge Anlı ile Tatlı Sert programının sunucusu Müge Anlı, mini elbisesiyle verdiği pozla sosyal medyayı salladı. kırk yedi yaşındaki Anlı'ya kısa sürede yarım milyona yakın beğeni geldi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Müge Anlı, programdan arta kalan zamanlarında sosyal medyada vakit geçiriyor. Geçtiğimiz günlerde kendisine hediye gelen oyuncak ayılarla fotoğrafını paylaşan Anlı, kadın sığınma evlerinde kalmak zorunda olan çocuklarımız için oyuncaklarınız gelmeye devam ediyor. Herkese çok teşekkür ediyorum. Yeni hediyelerinizi bekliyorum. Notunu düşmüştü. Bugün de mini elbisesiyle habersiz çekilen fotoğrafını paylaşan kırk yedi yaşındaki Müge Anlı, Instagram'ı açtım açalı fotoğraflarımın sadece iki farklı yerde çekildiğini fark ettim. Biri makyaj aynamın önünde, diğeri de küçük paparazimin habersiz çektiği stüdyo kapısında. Yeni yerler keşfetmenin zamanı geldi. Notunu düştü. Anlı'nın bu paylaşımı kısa süre içerisinde yarım milyona yakın beğeni aldı. Ünlü sunucunun fiziğine övgü dolu yorumlar yapıldı. İşte Müge Anlı'nın pozu. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.